Sayın Maliye Bakanı'nın görevlendirilmesi ve enflasyonla mücadele, tasarruf dönemi başlayacak ve milletin dar gelirlinin yüzünü güldüreceğiz diye büyük ümitlerle ve büyük vaatlerle işe başlandı.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, parti genel merkezinde düzenlediği il başkanları toplantısına katıldı. Erbakan, toplantı öncesi ekonomi gündemine ilişkin açıklamalarda bulunarak enflasyonu eleştirdi.
Enflasyonun %75 oranında arttığını, yani %40'lardan %75'lere gelmiş. Faizler %488 oranında artmış. Yani faizler 6 katına, 7 katına çıkmış. Ekmek 4 liradan 10 liraya fırlamış. Bekar bir işçinin yaşama maliyeti 13 bin liradan 24 bin liraya fırlamış.
TÜİK verilerine de değinen Erbakan, Türkiye ekonomisinin son 15 çeyrek boyunca büyüdüğünü dile getirerek büyümenin fakirleşerek büyüme olduğuna dikkat çekti.
TÜİK verilerine göre Türkiye son 15 çeyrek boyunca büyümeye devam etti. Yani 2020'nin 3. çeyreğinden 2024'ün 1. çeyreğine kadar tam 15 çeyrek boyunca aralıksız büyümeye devam etti. Bu büyüme rakamları neyi gösteriyor? Elbette ki vatandaş için, millet için hiçbir şey göstermiyor. Çünkü bu büyüme maalesef millet için fakirleşerek büyümedir. Esnafın, memurun, emeklinin, işçinin, dar gelirlinin, çiftçinin, köylünün büyüme değil küçülmeden başka bir şey yaşadığı yok.